Bugün dört Ağustos Cuma, ben Merve Dinçkol. Kanal D Haber'e hoş geldiniz efendim. Disney'in Skandal Atatürk dizisi kararı mercek altında, RTÜK'ün çok yönlü incelemesi sürüyor. Kanal D Haber'e konuşan Başkan Ebubekir Şahin, Ermeni lobisinin baskısına boyun eğerek böyle bir karar alındıysa kabul edilemez. Kimse kurucu liderimize saygısızlık yapamaz dedi. C H P Disney'i boykot çağrısı yaptı. Meclis Dijital Mecralar Komisyonu Disney yetkililerini Türkiye'ye çağıracaklarını duyurdu. Skandal karara tarihçi İlber Ortaylı ve sanatçı Fedon'dan da tepki var.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini.
Atatürk'ümüz için, Cumhuriyetimizin kurucusu için ileri sürülen bu iddianın objektif tarih gerçekleriyle de alakası yoktur.
Disney Plus T V'nin yapmış olduğu bu kişiliksiz, korkak ve şahsiyetsiz hareketi kınıyorum.
Ermeni diasporasının hedef göstermesiyle Disney'in Atatürk dizisini platformda yayınlamama kararına tepkiler devam ediyor. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin Kanal D Haber'e konuştu.
İlgili arkadaşlarımız konunun seyrini ilk andan itibaren takip ediyor. Yapılan açıklamalar, filmin zaman içindeki yayınlanma planı vesaire her şey inceleniyor. Yazılı olarak kendilerinden resmi savunma istedik. Disney Plus Ermeni lobisinin baskısına boyun eğerek böyle bir karar aldıysa bu kabul edilemez. Kimse Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kurucu liderimize böyle bir saygısızlık yapamaz. Gerekli incelemelerden sonra ülkemizin ve vatandaşlarımızın hassasiyetleri doğrultusunda hareket edeceğiz.
C H P'den de Disney'e boykot çağrısı geldi.
Bu platform tutumunu değiştirmeden, açık bir dille özür dilemeden, bu belgeseli yayınlayacağını söylemeden kimse buraya abone olmasın, aboneliklerini de iptal etsinler.
Disney Plus'ın Mustafa Kemal Atatürk'ün belgeseliyle ilgili aldığı kararı lanetliyorum, kınıyorum.
Meclis Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Yayman da Disney Plus yetkililerini Türkiye'ye davet edeceklerini açıkladı.
Disney Plus'ın yetkililerini Türkiye'ye çağıracağız, gerekçelerini öğreneceğiz. Bant daraltma, abonelik ve reklam yasağı dahil her türlü gerekli tedbirlerin alınması konusunda üzerimize düşeni yapmaya hazırız.
Ermeniler e, tarihin e, bazı safhalarını kendileriyle ilgili olduğu halde iyi bilmiyorlar. Çok global, toptancı bir tarih bakışları var ve o da ciddi bir tetkike dayanmıyor.
Platformun bu hamlesi tarihçi İlber Ortaylı'nın da gündemindeydi. Sözcü T V'de Atatürk'e bu eleştiriler yöneltilseydi yanıtı ne olurdu diye sordu, cevap verdi.
Hiçbir şekilde söz cevap vermezler. Yani savunmaya falan da geçmez. Ermeni deportasyonunun, sürgününün olduğu ileri sürülen tarihte Mustafa Kemal Bey hepinizin bildiği gibi Balkan Savaşı'nın hemen ertesidir. Sofya'ya ataşe militer olarak tayin edilmiştir. Bu bir sürgündür. Merkezi hükümetteki hiçbir karar ve işlemle de alakası yoktur. Buna rağmen Ermeni çevrelerinde, yurt dışında böyle şeyler var. İşte Ermeni katili, katliamı tertipleyen falan, uzaktan yakından alaka yok.
Çözüm Türk ve Ermeni tarihçilerinin bir araya gelip araştırmasında diyen Ortaylı, Ermeni diasporasının girişimlerini de yorumladı.
Daha ziyade demokrasi gazı gibi bir şeydir. Yani kokusu olan boş bir faaliyettir ama etkili olmaya başlamıştır. Bununla tabii bir yere de veren varamazlar.
Disney Plus T V'nin yapmış olduğu bu kişiliksiz hareketi kınıyoruz.
Şarkıcı Fedon da Disney'e tepki gösterenler arasındaydı.
Bizler burada yaşayan bu ülkenin gerçek evlatları, gayrimüslimler bazı olaylardan dolayı çok mağdur durumlara kalıyorlar. Örneğin Yunanistan, İsrail, Ermeniler, yani bizler buranın evlatlarıyız.
Arkasında Atatürk tablosu, üzerinde de Türk bayraklı tişörtüyle yaptı açıklamasını.
Bizler burada Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün birer neferiyiz. Ülkemiz, bayrağımız, toprağımız için canımızı vermeye hazırız. Bizi o dış mihraklarla karıştırmayın. Bu böyle bilinen.